G D P R for Hospitality serisine tekrar hoş geldiniz. Bugün G D P R'nin pazarlama stratejilerimizi ve satış faaliyetlerimizde neden önemli olduğuna odaklanıp ve bu etkileşimlerde uyumluluğun önemini vurgulayacağız. G D P R'ye uygunluk sadece güvenin korunmasına yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda kişisel verilerin işlenmesinde şeffaflık sağlar. Konsiyerj hizmetlerindeki yaygın bir senaryo ile başlayalım. Bir misafirin konakladığı süre boyunca yaptığı seyahat rezervasyonları için konsiyerjden destek aldığını düşünelim. Bunun için doğal olarak kimlik ve iletişim bilgileri gibi bazı verilerini konsiyerj ile paylaşması gerekiyor. Konsiyerjin de misafirin bu bilgilerini daha sonra kendisine kampanya ve reklam mesajları gönderebilmek amacıyla otelin de içinde olduğu grupta yer alan bir seyahat acentesi ile paylaştığını varsayalım. Konsiyerjin belki misafirin de yararına olabilecek bir kampanya önerisi göndermek için söz konusu bilgilerini acente ile paylaşarak portföye kaydettirmesi yararlı görünse de G D P R bu tür bilgilerin pazarlama amacıyla kullanılabilmesi için öncelikle ilgili kişiden açık rıza alınmasını gerektirmekte. Daha bunun gibi sunduğumuz hizmetleri düşündüğünüzde konsiyerj hizmeti dışında bir amaçla misafirin bilgilerini kullanma ya da paylaşmak için açık rızaya ihtiyacınız var. İşte G D P R tam da bu noktada iş hayatımızın içinde yerini almış oluyor. Ya da web sitemizde odalar ya da sunduğumuz diğer hizmetlerin yer aldığı sayfalarda ziyaretçiler gezinirken çerezler kullandığınızı düşünün. Günümüzde çevrimiçi pazarlamada önemli bir araç olan çerezleri kullandığımıza dair müşterileri bilgilendirmek ve gerekli olanlar için onay almak da G D P R gereğidir. Çerezlerin ne işe yaradığı ve nasıl kullanılacağı hakkında net bilgilerin yanı sıra kullanıcıların bu çerezlere izin vermeleri veya reddetmeleri için web sitenizde basit bir yol sunulmalıdır. Bir diğer önemli husus ise C R M yani müşteri hizmetleri yönetim sistemleri içerisinde müşteri bilgilerinin kullanımı ve müşterilerden gelen taleplerinin yönetilmesidir. Unutmayalım ki artık nihayetinde kendi verileri üzerinde son söz sahibi olan veri sahibi yani müşteri kendisidir. Dolayısıyla bu tür yazılım ve programların güvenliğinin yanı sıra müşteri ilişkilerimizde bize lazım olmayan bilgileri de bu ortamlara kaydetmeyelim.
Ne kadar az veri o kadar az risk demektir. Ayrıca ilgisiz yetkisiz kişilerin bu ortamlara erişimine izin vermeyelim. Önemli bir husus da idari süreçlerimiz ve teknik altyapımız veri sahibi taleplerine cevap verebilmeyi kolaylaştırmalıdır. İlk bölümümüzden hatırlayacağınız üzere veri sahibi talepleri veri erişimi, düzeltme veya silme taleplerini içerebilir. Bir kez daha hatırlatalım ki kurumunuz herhangi bir veri sahibi talebine bir ay içinde yanıt vermekle yükümlüdür. Tüm bu durumlarda pazarlama ve satış ekipleriniz için düzenli eğitim ve güncellemeler şarttır. Özellikle onay alma, veri güvenliği ve gizliliğini yönetme konularında olmak üzere G D P R gereklilikleri konusunda bilgili olmalıdırlar. Özetle bugünkü tartışmada G D P R uyumluluğunun günlük pazarlama ve satış operasyonlarına entegre edilmesinin ne kadar önemli olduğu vurgulandı. Yasal, adil ve şeffaf veri işleme sağlayarak yalnızca yasal gerekliliklere uymakla kalmıyor, aynı zamanda misafir güvenini ve sadakatini de artırıyoruz. Bugünkü pazarlama ve satışta G D P R konulu oturuma katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi ve kaynak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki ünitemizde kişisel veriler ve bilişim teknolojisi ilişkisine değinerek B T uygulamaları ve hizmetlerinde G D P R'ın öneminden bahsedeceğiz.